Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan içinden herkese selamlar. Gördüğünüz gibi elimde bir tane iPhone on bir mevcut. Ve cihazımızın herhangi bir şekilde ekranı hiçbir şekilde basmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Komutlar çalışıyor fakat şöyle gördüğünüz gibi. Bunun için yapmanız gereken ses açma tuşuna bir kere, ses kısma tuşuna bir kere ve o power tuşuna uzun basıyorsunuz. Cihaz kendini otomatik olarak reset alacak arkadaşlar. Evet, şu an kapandı. Şimdi cihazı tekrar açacağız. Şu an cihaz açıldı. Bakalım ekranımız basacak mı? Büyük ihtimalle cihaz çökmüş de olabilir. Veya herhangi bir yüklediğiniz programdan da yapmış olabilir. Bu sebepten dolayı kendine korumaya da almış olabilir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an ekran basıyor. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.